İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün de sıvılarda basınç konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, sıvılar ve gazlar akışkan maddelerdir. Bu nedenle de temas ettikleri tüm yüzeylere basınç uygularlar. Katılardan en belirgin farklarından biri de yan yüzeylere de basınç uygulanmasıdır. Sıvı basıncı derinliğe bağlıdır. Sıvı derinliği arttıkça sıvı basıncının da arttığı gözlemlenmiştir. İkinci kapta daha derinde bulunan Y noktasına etki eden sıvı basıncının da fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yine sıvı basıncının derinlikle ilişkisini gösteren güzel bir etkinlik. İkinci şekilde huninin ağzı suyun daha derin bölgelerine indirildiği zaman sıvı basıncında artış gözlemlenmiştir. Derinlik arttıkça sıvı basıncının artacağı için sıvının akış hızı da artmıştır. En aşağıda açılan delik daha derinde bulunduğu için arkadaşlar hem daha uzun süreli hem daha akış hızı yüksek su akışı gözlemlenir. Barajların en dip kısımları çok kalın yapılır. Bunun temel nedeni suyun derinliklere doğru inildikçe sıvı basıncında artmasıdır. Ağzı sıkıca bağlı bir balonu denizin dibine doğru batırdıkça balonun hacmi azalır. Bunun temel sebebi de yine sıvı basıncının derinlere inildikçe artmasıdır arkadaşlar. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna da bağlıdır. Sıvı yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı da artar. Aynı yükseklikte su ve alkolden suyun yoğunluğu fazla olduğu için tabana yaptığı basıncında daha fazla olduğu gözlemlenmiştir. Yine bakınız, su ve yağ dolu olan kaplardan aynı derinlikte huni ağızları yerleştirildiği zaman suyun daha fazla basınca sahip olduğu gözlemlenmiştir. Arkadaşlar, şekildeki bileşik kabın içerisine konulan sıvı yüksekliği hepsinde eşittir. Buradan da yine sıvı basıncının kabın şekline ya da sıvının miktarına bağlı olmadığını söyleyebiliriz. Evet, sıvı basıncı nelere bağlıdır sorusuna hep beraber sonuca bağlayalım.
Birincisi sıvının derinliğine bağlıdır dedik arkadaşlar ve sıvı derinliği arttıkça sıvı basıncı da artar. İkincisi sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlıdır ve yoğunluk arttıkça sıvı basıncının da arttığı gözlemlenmiştir. Üçüncüsü ise yer çekimine bağlıdır. Aynı ortamda olduğundan dolayı da bu yer çekimine bağlılık dikkate alınmaz arkadaşlar. Unutmayalım, sıvı basıncı asla kabın şekline ya da sıvı miktarına bağlı değildir. Biz tüm sorularımızı sıvının derinliğine ve yoğunluğuna dikkat ederek çözeriz. Yine sıvı basınç grafikleri sık sorulan sorulardandır. Bakınız, düzgün bir kapta grafiğin şekillenişini gözlemliyorsunuz. Sıvı yüksekliği zamanla düzgün olarak arttığı için grafikte doğru orantı grafiğidir. Yani düzenli olarak zaman arttıkça basıncın da arttığı gözlemlenir. İkinci şekilde ise kabımız üste doğru genişleyen bir kap. Dolayısıyla sıvı yüksekliği kabın üst kısmı genişlediği için zamanla azalacak şekilde artmıştır. Arkadaşlar artış devam etmiştir ama azalan bir ivme ile devam etmiştir. Üçüncü şeklimiz ise üste doğru daralan kap. Bakınız, süre geçtikçe daha hızlı bir şekilde dolduğunu gözlemlersiniz. Derinliğin arttığını gözlemlersiniz daha doğrusu. Sıvı yüksekliği kabın üst kısmı daraldığı için zamanla artarak arkadaşlar artmıştır. Bu şu demek, bakınız yukarıya doğru çıkıldıkça daha hızlanan bir basınçtan bahsederiz. İsterseniz soruya cevap verelim. K noktasına etki eden sıvı basıncı zaman grafiğini sormuşlar arkadaşlar. Ve sağ tarafta da bu grafiği veriyoruz sizinle. Bakınız, başlangıçta musluktan boşalan su bizim basıncını istemediğimiz yere dolacak. Dolayısıyla K bölgesine su dolmadığı için herhangi bir basınç oluşturmayacak. Daha sonra bu bölge dolunca K bölgesinin bulunduğu tarafa doğru su düzenli olarak artış gösterecek ve grafik hızlı bir yükseliş gösterecek. Daha sonra ise geniş bölgede arkadaşlar basınç yine artacak ama ikinci duruma göre daha azalan bir artış gözlemleyeceğiz.
Şekildeki balıklara etki eden sıvı basıncını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Sıvı basıncının derinliğe bağlı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla 4 numaralı balık en fazla basınç etki eden balıktır. Sıralamada 4, 3, 2, 1 şeklinde gerçekleşir. Evet. Özdeş kaplara tablodaki sıvılardan eşit hacimde konulduğunda kapların tabanlarındaki sıvı basıncı grafikteki gibi oluyormuş. Buna göre hangi kaba hangi sıvıların konulduğunu hep beraber yazalım arkadaşlar. Bakınız, sıvı basıncının en az olduğu ikinci kapmış. Dolayısıyla 2 numaralı kaba yoğunluğu en az olan ispirtoyu, 1 numaralı kaba yağı, 3 numaralı kaba ise yoğunluğu en fazla olduğu için suyu koymamız gerekiyor. Yine şekildeki kabın tabanındaki sıvı basıncı P kadarmış. Yani D yoğunluğundaki sıvının H yüksekliğindeki haline P basıncı demişiz. Buna göre diyor aşağıdaki kapların tabanlarındaki sıvı basınçlarının kaç P olacağını yazınız. Arkadaşlar K cisminde 2 çarpı DH olduğu için 2 katı basınç. L cisminde 3 çarpı 2 6 kat basınç. M cisminde 2 çarpı DH 2 kat basınç. N cisminde 3 kat basınç ve P cisminde ise 4 kat basınç olduğunu söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar birinci kapta H yüksekliğinde su bulunmaktadır. Bu suyun tamamı ikinci kaba dökülürse kap tabanındaki sıvı basıncındaki değişimi soruyor bize. Bakınız 3 birim küpte su varmış. Ben bunu ikinci kaba yerleştirdiğim zaman birinci birim küp, ikinci birim küp ve üçüncü birim küp dolacak. Dolayısıyla arkadaşlar 2 kat bir basınç artışını gözlemleyebileceğiz. Sıvı basıncı deyince akla Pascal prensibi de gelir. İçi dolu bir balona toplu iğne yardımıyla dokunulup küçük delikler açıp üzerine elimizle bastırdığımızda bütün deliklerden aynı hızda su fışkırdığını gözlemleriz. Bu deneyden de anlaşılacağı üzere Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her doğrultuda ve aynı büyüklükte iletirler. Çünkü sıvılar akışkandırlar ve sıkıştırılamazlar. Dolayısıyla sıvıya uygulanan bu kuvvet sıvının temas ettiği her noktada eşit şiddette bir basınç oluşmasına neden olur. Buna Pascal prensibi diyoruz arkadaşlar. Pascal sıvıların akışkan oluşu ve sıkıştırılamamasından yararlanarak bu ilkeyi bulmuştur. Yine su cendereleri Pascal prensibine en iyi örneklerdir. Su cendereleri sayesinde küçücük kuvvetler uygulayarak çok büyük ağırlıkları kaldırabiliriz. Hidrolik kaldırma sistemleri, vinçler, itfaiye merdivenleri, damperli kamyonlar ve kepçe gibi araçlarda hep arkadaşlar hidrolik kaldırma sistemleri kullanılır ve bunlar Pascal prensibinden yararlanılarak yapılmıştır. Yine tulumbalar, hidrolik direksiyonlar, hidrolik berber koltukları, yağdanlıklar, hidrolik presler Pascal prensibinin kullanım alanlarına örneklerdir. Evet, sorulara geçelim. İçlerinde belirtilen yükseklikte su bulunan özdeş kaplardan tabanlardaki sıvı basıncı arasındaki ilişkiyi soruyor arkadaşlar. Öğretici olması itibariyle konulmuştur. Bakınız L en fazla derinliğe sahip olan, L ise K ise en az derinliğe sebep olandır. Dolayısıyla aralarında L, M ve K ilişkisi vardır. Yukarıdaki KLM kaplarında belirtilen yüksekliklerde sıvılar bulunmaktadır. Buna göre kapların tabanına etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişkiyi istiyor. Bakınız, sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve derinliğine bağlı olduğu için bu ikisini birbiriyle çarpacağız. 2HD, 6HD ve 6HD şeklinde gerçekleşiyor. L ve M'nin eşit olduğunu, K'nin ise bunlardan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Zeynep şekildeki kaplara eşit yüksekliklerde su dolduruyor. Daha sonra bu suların kaplarının tabanlarda oluşturduğu basıncı ölçüyor. Buna göre Zeynep yaptığı bu deneyle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabilir? Kapların tabanına etki eden sıvı basıncı sıvının cinsine bağlı değildir. Hayır arkadaşlar. Kapların tabanlarına etki eden sıvı basıncı sıvının yüksekliğine bağlıdır ve Bakınız, kapların tabanlarına etki eden sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Kapların tabanlarına etki eden sıvı basıncı sıvı miktarına bağlıdır. Arkadaşlar, bu deneyin yapılış amacı Ceyhan'da da görüldüğü gibi kapların tabanlarına etki eden sıvı basıncı kabın şekline bağlı olmadığını gözlemlemiştir. Evet. Ağızları kapalı şekilde kaplar yarı yüksekliğine kadar suyla doldurulmuştur. Bu kaplar ters çevrildiğinde K ve L kaplarının tabanlarına etki eden sıvı basınçlardaki değişimle ilgili aşağıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi doğrudur? Bakınız, ters çevirdiğimiz zaman arkadaşlar bu K kabında H yüksekliğinde bir artış gözlemleyeceğiz. Dolayısıyla K'da artış görürüz. L'de ise herhangi bir artış ya da azalma görmeyiz. Yine eşit bölmelendirilmiş ve her bir bölmesinin hacmi V olan şekildeki kapta belirtilen miktarlarda su bulunmaktadır. Bu durumda kabın tabanına etki eden sıvı basıncı 2P'ymiş. Bakınız, 1 birim küp, 2 birim küp, 3 birim küplük su var burada arkadaşlar. Yine bu 3V hacminde, yani 3 birim küplük ben su ilave edersem 1, 2, 3. Bu bölgeye geliyorum bakınız. Dolayısıyla 2P'yi 3 katlarsak 6P'lik bir basınç elde ederiz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.